Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Başka bir video ile sizlerleyim. Bu videoda Don't Starve Together rehberleri serisinin devamı olarak base kurmaya göstermek istiyorum. Ben bu videoyu Geometric Placement modunu kullanırken çektim. Siz de isterseniz bu modu açıklamaya eklediğim linkten kolayca bulabilirsiniz. Biliyorum ki oyunun başında hepiniz nereye yerleşmeniz gerektiğini düşünüyorsunuz. Bir önceki videoda da oyunun başında sizin için en uygun yer Domuz Kralı'nın yakınlarıdır demiştim. Burayı seçmemizin en büyük nedeni domuzlar. Bu domuzlar sayesinde kurt saldırılarından kolayca kurtulabilirsiniz. Kurtlar geldiği zaman domuzlar otomatik olarak onlara saldırmaya başlar ve bu size bir nevi kalkan görevi görür. Bu hatırlatmanın ardından gelelim evin basit yapı taşlarına. Ice Fringomatic, yıldırım asaları, ateş çukurları, buzdolabı ve çadırlar. Neden bu makineler? Bunlar ne işe yarıyor? Bu makineleri nasıl yaparım? Ice Fringomatic, yangın çıktığı zaman yangını söndürmeye yarayan bir makine. Örneğin havanın ısınmasıyla sandığınız alev aldı. Otomatik olarak ona buz fırlatarak söndürüyor. Ama unutmayın, Ice Fringomatic yaktığınız ateşleri de söndürüyor. Bu yüzden ateş yakmadan önce makineyi kapatın. Yıldırım asaları ise yağmurlu günlerde yıldırımları kendi üzerine çeken bir paratoner. Eğer yıldırım asanız olmazsa yıldırım çoğunlukla kafanıza düşüyor ki bu da sizi çok kötü etkileyebiliyor. Bu çadırlar ise gece ve gündüz uyuyarak akıl ve can sağlığınızı yükseltmenize yarıyor. Buzdolabı ise bildiğiniz üzere yemeklerinizi daha uzun ömürlü kullanmanıza yarıyor. Ice Fringomatic ve buzdolabı için gerekli malzeme olan gear'ı heykellerin yanında veya yeraltı mağara, mağaralarında bu robotları bulup öldürerek elde edebiliyorsunuz. Gelelim base'imizi kurmaya. İlk olarak Ice Fringomatic'i yerleştiriyoruz. Bu çember bu makinenin etki alanını gösteriyor. Yani bu çemberin dışında kalan herhangi bir şey yanma ihtimali var demek. Daha sonra dirgen yardımıyla bu çemberin içini kazıyoruz.
Buraları kazdıktan sonra halı, dama taşı veya tahtalarla buraları döşeyebilirsiniz. Tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış bir şey. Buraları en kullanışlı olarak iki tane üç çarpı iki ve iki tane iki çarpı iki şeklinde kullanabiliyorsunuz. Daha fazlası olursa eğer kenarda kalan yerlerin yanma ihtimali olabiliyor. Bu şekilde kazıp yerleştirdikten sonra bu ortada kalan kısımları ise kaldırım taşlarına döşeyerek yol yapıyoruz. Bu yol oynarken de fark etmişsinizdir ki hareket hızınızı arttırıyor. Evin planını oluşturduktan sonra buraları ne için kullanacağınızı karar vermek sizin tercihiniz. İhtiyacınıza göre de sayılarını da belirleyebilirsiniz. Ben şimdilik burayı mutfak, burası tarla, burası da gerekli malzemeler ve burayı da yaşam alanı olarak seçiyorum. Gelelim mutfağa. Mutfağın tam ortasına bir buzdolabı ve onun yakınlarına gelecek şekilde dört ocak yerleştiriyorum. Daha sonra isterseniz yanına birkaç buzdolabı daha ekleyebilirsiniz. Bunun sebebi buzdolabı ve ocağı aynı anda kullanabilmek. Çünkü uzakta kalırsa buzdolabını kapatıp ocağın yanına gitmem gerekiyor. Ama bu şekilde ikisini aynı anda açabiliyorum ve daha pratik oluyor. Mutfağın hemen alt kısmını tarla yapıyorum. Buraya üç adet gelişmiş tarla ve altı adet kurutan askılık yapıyorum. Bunu isterseniz altı tarla ve üç kurutan askılıkla yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Bunun hemen yanına on adet beri ve çevredeki duruma göre ihtiyacınızı karşılayacak şekilde dal ve saman ekebilirsiniz. Ben şimdilik hepsinden onar adet ekiyorum. Ama unutmayın, bunları gübrelemeniz gerekiyor. Gübrelemek için de gübre veya çürümüş yemek yani rot kullanabilirsiniz. Eğer gübrelemezseniz bunlar büyümeyecektir. Ona göre haberiniz olsun. Bunları da diktikten sonra yaşam kısmı diyebileceğimiz yerin tam ortasına fire pit ve endotermik ateş çukuru yapıyorum. Sol köşeye bir tane simya makinesi. Bu makineyi yaptıktan sonra bilim makinesinize ihtiyacınız kalmıyor. Bu yüzden sadece bunu yaparak devam edebilirsiniz. Yanına siesta çadırı ve normal çadır. Bu çadırların farkı, siesta çadırı gündüz, diğer çadırsa gece uyumanızı sağlıyor.
Bilim makinesini yaptıktan sonra büyüleri kullanabilmek için de bir adet gölge manipülatörü yapın. Bilim makinesinde olduğu gibi bunu yaptıktan sonra büyülü şapka ihtiyacınız kalmıyor. Buraya da bir kuş kafesi kurmakta fayda var. Çünkü kuşlar verdiğiniz meyveleri yiyerek size o meyvenin tohumundan iki üç adet verebiliyor. Ve eğer et verirseniz size yumurta veriyor. Çantanız doldu taştı. Eşyalarımı ne yapacağım? Eşyalarınızı saklamak içinse bu gördüğünüz chestleri yapabilirsiniz. Bunları da yaptıktan sonra yıldırım asalarını dört köşeye yerleştiriyorum. Ortalıkta kalmasınlar diye. Dört tane fazla aslında ama görünüşü bozmak istemedim. En son olarak evin etrafını duvar örebilirsiniz. Ama bu duvarı taştan örün. Çünkü tahta olursa sıcaktan yanabilir. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.